Hadis Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Profesör Doktor Halis Aydemir.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el-emin. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve hayyi lena min emrina raşada. Diyanet Radyoları'nın değerli dinleyicileri, İmam Nevevi'nin Riyâzü's-Sâlihîn adlı eserini okumaya devam ediyoruz. Tevbe başlığı altındayız. 13 nolu hadiste gördüğümüz ifadenin ve ibretin bir benzeri 14 nolu hadiste de var. Şimdi onu okuyalım. وَعَنِ الْأَغَرِّ بْنِ يَسَارٍ el-Muzeniyi. Agar bin Yesar el-Muzeni'den rivayetle radıyallahu anhu, Allah kendisinden razı olsun. Kâle, dedi ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Ya eyyuhan nasu, ey insanlar, tubu ilallahi, Allah'a tevbe edin. Yani gittiğiniz aksi istikametten hangi amelde, davranışta ve ne tür konularda Cenab-ı Hakk'ın istediği yolda değilseniz, başka yollardaysanız, oralardan geri dönün ve Cenab-ı Hakk'ın istediği istikamete gelin. Tubu ilallahi, kuşkusuz hayatımızın içerisinde değişik değişik alanlar var. Bazı mecralarda doğru ve düzgün davranabilirken, bazı mecralarda aksi yönde ilerliyoruz. Yanlış istikamette yol alıyoruz. Dolayısıyla her birini ayrı ayrı ıslah etmek, düzeltmek ve iyileştirmek gerekir. O bakımdan girişte İmam Nevevi'nin ifadelerini hatırlarsanız, kul an itibariyle bütün yanlışlarını düzeltemeyebilir. Dolayısıyla bunlardan bir kısmını düzeltip bu hususlarda Cenab-ı Hak'tan mağfiret diler ve tövbe ederse, onların Allah katında kabul edilmesi umulur. Ama devamla kul diğer yanlışlarını da düzeltmeye peyderpey zaman içerisinde en ideal, yani bütün günahlardan kurtuluncaya dek en azından bu azim ve kararlılıkla yol almalı. O bakımdan bu geri dönüşler kulun hayatında Hangi alanda, hangi hususta yanlış üzere ise o husustaki yanlıştan geri dönüş olarak parça parça ayrı ayrı birikir ve neticede salih bir kul ancak böyle düşe kalka yol alır. Tubu ilallahi. O zaman bu bir süreklilik arz eder. Çünkü bir yandan da sürekli açık veririz. Yani kulluğumuz, kusursuzluğumuz için elverişli değildir. Kulluğumuzun bir parçası sürekli yanlış yapabilme ihtimalimiz. Zaman içerisinde de biz bir yandan düzeltmeye çalışırken başka bir yandan da bazı konularda zafiyetle, cehaletle yanlışlar yapabiliriz. Ama vazgeçmemeli, asla tövbe dediğimiz, bağışlanma arzusu dediğimiz ve Cenab-ı Hak katında bunların kabul edilip Allah tarafından mağfirete kavuşma ümidi dediğimiz husustan asla ve kat'a ümit kesmemeliyiz. Dolayısıyla kulun olmazsa olmazı bağışlanma beklentisidir. Kulun olmazsa olmazı Rabbim illaki beni bağışlayacak, ben ondan istiğfar eder, bağışlanma diler, sürekli bu çabayı ve gayreti gösterir isem Allah Azze ve Celle ümit ediyorum ki beni bağışlayacak. Bu düşünceden asla kopmamalı. Dolayısıyla tevbe bir süreliğine değil, süreklidir hayatımızda. Neden? Çünkü eksiklerimiz bitmez. Eskileri bitirsek yeniler gündeme gelir. O bakımdan tevbe halini Cenab-ı Hak bizim hayatımız açısından ölene kadar kulluğumuzun bir parçası olarak bize öğretmiştir. Ya eyyuhan nasu, ey insanlar, tubu ilallahi. Yoksa bazılarının sandığı gibi tek seferlik bir tövbe ve sonrasında tertemiz bir hayat. Bu kişinin amaçladığı bir şeydir ama vaka, yani gerçek böyle olmaz. Sonrasında da yine kusurlar işleriz. Başka başka hususlarda Cenab-ı Hak bizi sınamaya hayatın içerisine çeker. Bizim başkaca zafiyetlerimiz bu kez gün yüzüne çıkar. Oralarda da bir düşe kalka yine yol alırız. Dolayısıyla Allah bizim tevbekar halimizi seviyor. Bizim bu çabamızı ve gayretimizi sürekli ve azimle, ondan mağfiret ümidinden asla kopmadan ve tekrarlayarak, o kadar ki Resulullah bile deminki hadiste gördük, günde 70 kez istiğfar ettiğini söylüyor. Ya eyyuhen nasu, ey insanlar, tubu ilallahi, Allah'a tövbe edin, yani Cenab-ı Hakk'a dönün, günahlardan vazgeçip Cenab-ı Hakk'a yönelin, vestagfiruhu, ve ondan bağışlanma dileyin. İkisi arasındaki fark, Biri kulun yönelimi, yani günahlardan vazgeçip, yanlışlardan vazgeçip doğrulara yönelmesi, istiğfar ise vaktiyle işlediği günahların ve yanlışların Allah tarafından bağışlanmasını beklemesi. وَاسْتَغْفِرُوهُ ve Allah'tan bağışlanma dileyin dedikten sonra Allah'ın Resulü kendisi üzerinden yine örnek veriyor. فَاِنِّي أَتُوبُ فِي الْيَوْمِ, bakın ben günde mi'ete marratin, 100 kez tövbe ediyorum. Deminki hadiste gördüğümüz 70 kez, bu hadiste Müslim rivayetinde bunu bu kez 100 kez görüyoruz. Muhtemelen belki bir seferinde Allah'ın Resulü 70 olarak ifade etti. Başka bir seferinde bunu 100 kez ifade etti. Yani kaynağı itibariyle birbirinden farklı olaylar olabilir. Yahut ravilerimiz yani sayı hususunda belli bir yanılgı içerisine girmiş olabilirler. Çünkü 70 sayısı da 100 sayısı da bunlar çokluğu, yani ne kadar çok bunu ifade etmesi bakımından aynı mesajı veriyor. Evet, Diyanet Radyoları'nın değerli dinleyicileri, bu sohbetimizde bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir sonraki sohbette buluşmak üzere Allah'a emanet olunuz.
Hadis Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Profesör Doktor Halis Aydemir.